Ben Berk'i özellikle çok seviyorum. İki kere yaptın galiba, değil mi? Bana benzer bir şey yaptın beni se.
Üç kere. Geldi mi buraya?
İlk, ilk yaptığın galiba çok çok dolaşıyor.
Abi görürse şimdi, şimdi görür.
Ben de kendime deli gibi gülüyor gülüyor.
Siz de paylaşmıştınız galiba hatta.
Ben de paylaşmışımdır evet, çünkü ben kendime salağa bak diye gülüyorum ben, yani kendime öyle yaparak.
Evet. Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, yönetmenimizden rica edelim, acaba Berk'in bu plajı var mı? Bir görelim mi onu bakayım?
Öyle olduğu zaman değil mi? Şimdi e, o zaman ya böyle diyeceğiz buna. Peki yani e, diğer şeyleri de ama ben yani e, böyle olduğu zaman şimdi diyorlar ki e, bir, bir
Ya bir de bu tam Instagram kafası, o da değil mi?
Alıyor.
Evet ya e, bunun şeyi çok acayipti. O ilk yaptığın galiba, o, onu daha böyle bir seksi yaptın.
Ee, evet, orada daha uzun bir e, diyalog vardı.
Uzundu evet. Evet.
E, ama insan sevdiğine şey yaparmış. <laughs>
İnsan sevdiğine şey yapar hakikaten.